Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları 9. Sınıf Matematik Soru Bankamızın kitap çözüm kampına hoş geldiniz. Bu videoda 18 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek olun. Video beğenip yorum atarsanız da mutlu olurum. <laughs> Hadi başlayalım mı? Başlayalım. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi toplama ya da çıkarma işleminde arkadaşlar görüyorsunuz. Eksi 2 başa gelmiş, 4 sona gelmiş. Gerçi ikisinin toplamı 2, ikisinin toplamı 2 doğru olduğu belli zaten. Şu 3'ü dağıttığım zaman 3 çarpı 5, bakın 3 çarpı 5 eksi 3 çarpı 2. O da doğru. Geldik buraya, şu ikisini topladım 5, 4 çıktı 1. Şu ikisini topladım eksi 2. 3'ten topladım 1. Her ikisi de 1. Bu da doğru. Bunların hepsi doğru hocam. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Ali'nin bir kırtasiyeden yaptığı alışverişle ilgili şu bilgiler verilmiş. Ali x tane x lira olan kalemlerden x tane almış. O zaman toplam ödediği para x çarpı x. Tanesi 6 liradan x artı 1 tane almış. O zaman 6 çarpı x, x artı 1 lira ödeme yapar. 3 liradan bir tane alırsa onda 3 lira ödeme yapar. Diyor ki toplam 169 lira ödeme yapmış. Hepsini toplayalım. X kare artı, şunu bir dağıtalım arkadaşlar. 6x artı 6, 3 de burada var, artı 9. Eşittir 169'a. Şu sana bir şey hatırlatıyor mu? Hocam x artı 3'ün karesidir. 169 liraysa neyin karesi 169'dur? 13'ün. Demek x artı 3 13. O zaman x neye eşittir? 10'a eşittir. Var mı şıklarda? Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Tam sayılar kümesinden alınan bir sayı ile bu sayının toplama işlemine göre tersinin çarpımı. Gençler tam sayılardan a diye bir sayı alalım. Toplama işlemine göre tersi eksi a'dır. Çarpımı x'e eşitmiş. Yani x neye eşittir? Eksi a kare. Yani bir sayının karesinin negatiflisi. Diyor ki bu sayı hangisi olabilir? Bir sayının negatiflisi diyorum, 9 olması imkansız. Evet, bu 2'nin karesi önde de eksi var olabilir. 3'ün karesi 9 önde de eksi var, bu da olabilir. Tamam. Yani 2, 3 var mı şıklarda? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Pozitif tam sayılar kümesinden alınan bir sayı a'yı alalım. Bu sayının çarpma işleme göre tersi 1 bölü a'dır. Bunların toplamı neye eşitmiş? 10 bölü 3'e.
Bu sayıların toplama işlemine göre tersi kaçtır diyor. Eksi A istiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir payda eşitlesem. A kare artı 1 bölü A neye eşittir? 10 bölü 3'e. Arkadaşlar <laughs> A burada 3 zaten belli. A'ya 3 dedim. A'ya 3 yazınca üst tarafı da 10 olmuyor mu? Evet doğru işte. Hocam A 3 olmasaydı, hani üstü sağlamasaydı bu sefer bunları 2 ile genişletirdim. Yani A'ya 6 derdim. O da olmadı. 3'e çarp 3'e çarp. A 9. O da olmadı. 4'e çarp 4'e çarp. Yani buraya kadar yetişmez de. Yani A o zaman 12'yi deneyecektim. Yani buraya kadar gelmez. Merak etmeyin. Tamam mı arkadaşlar? A'nın 3 olduğu belli. Tamam. Benden ne istiyorsun? Bu sayının toplamaya göre tersi. Yani eksi 3. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Şimdi. A eksi B'ye 12 mi demiş? Bir defa A eksi B'nin kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesi olduğunu biliyor muyuz? Evet. <laughs> Kök A'nın karesi eksi kök B'nin karesi kök A eksi kök B çarpı kök A artı kök B'dir. O da eşittir 12'ymiş. Kök A artı kök B 6. Şurası 6 ise şurası ne olur arkadaşlar? 2 olur. Tamam. Yani kök A eksi kök B 2. Kök A artı kök B 6. Alt alta toplayalım. Kök B kök B'yi götürdü. 2 tane kök A eşittir 8'den. Yani kök A eşittir 4'ten. Hocam A buradan 16 çıktı. Doğrudur. A 16'yı buldum. Şimdi A'ya herhangi bir denklemde şurada arkadaşlar A yazalım. Şimdi A 16 ise kökün dışına 4 diye çıktı. Artı kök B eşittir 6'ya. 4'ü karşıya attım 2. Kök B 2 ise B de buradan 4 çıktı. Tamam, A 16 B 4. Benden ne istiyorsun? Şunu istiyorsun değil mi? Şu A kare artı 2AB artı B kare demek A artı B'nin tam karesi demek değil mi? A 16, B de 4, topladım 20. 20'nin karesi 400 demek değil mi? Var mı şıklarda 400? Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. Reel sayılarda 3'ün çarpmaya göre tersi A'ymış. O zaman A 1 bölü 3'tür. Tam sayılarda toplama işlemine göre birim eleman, arkadaşlar toplamaya göre birim eleman demek yani sonucu değiştirmeyen eleman sıfırdır.
Çarpmaya göre de 1'dir. Rasyonel sayılarda 1 bölü 6 sayısının toplama işlemine göre tersi, toplamaya göre tersi eksilisidir. Yani eksi 1 bölü 6. Soru benden şunu mu istiyor? Tamam. A dediği 1 bölü 3. Al sana 1 bölü 3 bölü B eksi C. Sıfırdan eksi 1 bölü 6 çıktı. 1 bölü 6'dır. Üstteki aynen yazılır. Alttaki ters çevrilir çarpılınca 6'yı 3'e böldüm. Cevap 2. Var mı şıklarda? Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. Şöyle bir ifade vermiş. Şu ilk iki ifadenin çarpımı. 3'ün karesi eksi 1, 3'ün karesi artı 1. Yani A eksi A, A eksi B, A artı B gibi düşün. İki kare farkı. A kare eksi B kare. Yani birincinin karesi yani 3 üzeri 4 eksi ikincinin karesi çarpı. Burada da şu var. 3 üzeri 4 artı 1 var. Yine burada iki kare farkı var. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani 3 üzeri 8 eksi 1'dir. Soru bitmiştir. Geldik alt tarafa. Şu ikisinin çarpımı yani B'yi bulacağız. 9 üzeri 4 eksi 1. Tamam, 9 üzeri 4 eksi 1 yanında da 9 üzeri 4 artı 1 var. Bir de çarpı 9 üzeri 8 artı 1'imiz var. Şu ikisinin çarpımı da iki kare farkı 9 üzeri 8 eksi 1 demek değil mi? Şu ikisinin çarpımı da 9 üzeri 16 eksi 1 demek değil mi? Yani B'yi de bulduk. 9 üzeri 16 eksi 1. Soru benden ne istiyor? B artı 1 bölü A artı 1 istiyor. B artı 1 demek 1 ekleyeceksiniz. Şuraya 1 ekledim. B artı 1. Şuraya 1 ekledim. 1 1'i götürdü. Yani 9 üzeri 16 bölü A artı 1. Şimdi A bu değil miydi kardeşim? 1 ekle, 1 ekle. Yine 1 1'i götürdü. Bölü 3 üzeri 8. Şimdi 9 üzeri 16 demek 3 üzeri 2'den 32 mi olur? Üst ile üstün çarpılır ya. Bu da 3 üzeri 8. Kardeşim bölme işleminde altlar eşitse üstler çıkarılmaz mı? 32'den 8 çıktı. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi A kare artı B kareyi vermiş. A çarpı B'yi vermiş. A artı B'nin pozitif değerini istiyor. A artı B'ye Mustafa'nın M'si diyelim. Gençler her iki tarafın karesini alalım. Yani birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı. Ve ikincinin karesi eşit midir m kareye? Şimdi a kare artı b karenin ne olduğunu biliyorum. 65. A çarpı B'nin de 28 olduğunu biliyorum. Tamam. M kare eşittir 65 artı 28'i 2 ile çarpın 56. Topladım. M kare neye eşittir arkadaşlar? 121'e mi eşittir? Evet. Neyin karesi 121'dir? 11'in. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam mı arkadaşlar? Ama hocam eksi 11 de olabilir. Pozitif değerini istiyorum ya. <laughs> Tamam.
Hangileri her zaman doğrudur? Şimdi A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare doğru değil mi? Evet hocam. A kare eksi B kare demek A eksi B'nin karesi demek değil ki. Hata. Hata. Şu A kare eksi B kare demek A eksi B ile A artı B'nin çarpımıdır. İki kare farkı bu. Yani A eksi B'nin karesi değil. Hocam karenin açılımını yapalım. Tamam yapalım. Şurası A kare artı 2AB artı B kare. Şunu da açılımını yapalım. A kare eksi 2AB artı B kare. Birbirinden çıkartalım. Tamam çıkartalım. Çıkarma işlemi yaptığınız zaman A kare A kare, B kare B kareyi götürdü. Eksiyle çarptım. Şurası artı 2AB olur. 2AB de burada var. Olur sana 4 tane AB. Doğru mu kardeşim? Doğru. Hangileri doğru? 1, 3 doğru. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? Yani bunun sonucunu istiyor benden. Tamam, açılım yapalım. Açılım yapalım. Birincinin karesi x kare. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı 2. İkincinin karesi de 1 bölü x kare. Geldik, şunu da açalım. Birincinin karesi x kare. Birincinin ikincinin çarpımı iki katı eksi 2 artı 1 bölü x kare. Ve bunları birbirinden ne yap diyor? Arada hangi işlem var arkadaşlar? Çıkarma işlemi. Bakın. Çıkarma işlemi yaparken x kare x kareyi götürdü. Artı 1 bölü x kare eksi 1 bölü x kareyi götürdü. Eksiyle çarpınca burası artı olur. Evet. 2 de burada var. Sonuç kaç olur? 4 olur. Cevap Adana, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel. Şimdi sorumuzu arkadaşlar önce bir okuyup anlayalım. Diyor ki kümesi veriliyor. A kümesinin elemanlarının toplama işlemine göre terslerinin oluşturduğu küme C. Tamam. Gençler C'yi hemen bulalım. Toplama işlemine göre tersleri ne olur? Söyleyin bana. Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 ve eksi 6. Tamam. B kümesinin çarpma işlemine göre terslerinin oluşturduğu küme de D. Çarpmaya göre tersler arkadaşlar hepsini ters çeviriyorsunuz. Yani eksi 2, eksi 3, eksi 5 ve eksi 7. Güzel. Tamam. Benden ne istiyorsun sen? Ortak elemanları. Allah aşkına ikisinin ortak elemanları kimler? Eksi 2'ler ortak, 3'ler ortak, 5'ler ortak. Başka da ortak var mı? Yo. Benden bunların toplamını istiyor. Yani eksi 2, eksi 3 ve eksi 5'i topladığınız zaman cevap eksi 10 mudur? Evet hocam. Var mı şıklarda eksi 10? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam.
Şimdi mavi ve yeşil renkli kareler, mavi ve yeşiller kareler, sarı ve kırmızılar da dikdörtgenmiş. Tamam, bir sıkıntı yok. Bu A ise şu da A, şu da A, şu da A. Şu B ise B, B, B. Tamam. Burası da B. Süper. Ne istiyorsun? Alanları kullanılarak hangisi elde edilir? Tamam. Şurası B, şurası A, şurası B, şurası A. Değil mi arkadaşlar? A, A. Şu büyüğün alanı A artı B'nin karesi değil mi? Evet. Şimdi geldik alanları küçük küçük toplamaya. Şunun alanı A kare. Şu ikisinin alanları toplamı AB, AB yani 2AB. Şuranın alanı da B kare. Doğru işte özdeşlik bu. Var mı böyle bir şey şıklarda? Cevap Edirne, soru bitmiştir. Büyük karenin alanı A artı B'nin karesi. Sonra minik minik hepsini teker teker topluyorsunuz. Alanları. Bana bunu verdi. Tamam, bunu veren hangi şık? Edirne, soru bitmiştir. Tamam.